Merhaba arkadaşlar, ben araştırma görevlisi Yasin Yılmaz. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi Uçak Mühendisliği bölümünde araştırma görevlisiyim. Sizlere yapı ve malzeme laboratuvarında bulunan zımparalama ve parlatma cihazını tanıtacağım. Bu cihazda numunelerin yüzey özellikleri hazırlanır. Bunun için farklı derecelerdeki zımparalarla zımparalandıktan sonra gene uygun süspansiyonlar yardımıyla ve uygun parlatma çuhalarıyla parlatılır. Şimdi de sizlere özellikleri incelenecek olan malzemelerin hassas kesme cihazında istediğimiz özelliklerde numune almak için kullandığımız hassas kesme cihazını anlatacağım. Bu cihaz sayesinde istediğimiz ebatlarda çok hassas boyutlarda numune almak için numuneyi hassas kesme işlemine tabi tutuyoruz arkadaşlar. Daha sonra hassas kesme işlemiyle istediğimiz özelliklerde numune aldıktan sonra burada termoset bir malzeme olan bakalit kullanmak suretiyle numuneyi sıcak kalıplama işlemine tabi tutuyoruz. Son olarak malzemelerin sertlik özelliğinin tespitinde kullanılan mikrosertlik cihazı adı verdiğimiz bu cihazda çok küçük yükler uygulamak suretiyle sertliklerini tespit ettiğimiz mikrosertlik cihazını anlatacağım. Burada malzemeye çok hassas yükler uygulamak suretiyle sertlik özellikleri tespit ediyoruz. Çok hassas yükler uyguladıktan sonra numune yüzeyinde bu şekilde gördüğünüz gibi karesel bir bölge elde ediyoruz. Bu karesel bölgenin köşegen uzunluklarını ölçtükten sonra numunenin mikrosertlik değerini bulmuş oluyoruz. Bu şekilde birkaç ölçüm tekrarlamak suretiyle ortalama mikrosertlik değerini malzemeye uygun olacak şekilde ölçüyoruz arkadaşlar. Teşekkür ederim.